Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli seyirciler, kıymetli dinleyiciler, yeni bir dersimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, Kafiye metninden, Kafiye eserimizden yüz yirmi sekizinci dersimizdeyiz arkadaşlar. Ee, neden bahsetmiştik hatırlarsınız, kısa bir bilgi vereyim. Ee, buradaki e, Musannif dedi ki isim, fiil, harf diye taksim etti. Ondan sonra isim, fiil, harf dediğimi isimleri anlatmaya başladı. Ve isimlerden de parça parça nereye geçti arkadaşlar? Gayrimusarrıf. Önceki dersimde gayrimusarrıf dokuz tanedir dedi. Yani e, İzhar kitabında kısa anlattı ama burada biraz daha e, ayrıntıya girdi. Gayrimunsarıf bu usulü şöyle yaptı İbn Hacib Hazretleri. Dedi ki e, gayrimunsarıf e, bir kelimenin dedi gayrimunsarıf diyebilmemiz için e, iki tane sebep bulacağız. İki tane illet. Yani dokuz tane illetten, dokuz tane sebepten iki tanesi bir kelimede bulunursa o kelime gayrimusarıftır demek istedi musannif. Ve e, bazen de bu dokuz tanesinden iki tanesi de e, iki illet makamına kaim tek, tek illet. Yani tek illet iki illet gibi kabul ediliyor. Bu birincisi cemiydi. İleride okuyacağız. İkincisi de nedir? E, elifat te'nis, yani elifi maksura ve elifi memdude ile olan müennesler. Huble, hamra, e gibi. Yani normal müennes değil bakın. Elif-i maksura, elifi memdude ile olanlar müenneslerde buna iki illet makamı bir illettir arkadaşlar. Bunlar da e, orada görmüş olduk. Cemiyi ileride daha ayrıntılı göreceğiz. Şimdi arkadaşlar dokuz illetin öğrendik. E, açılımlarını öğrenelim. dokuz illeti tek tek ayrıntılı olarak öğrenelim. Ve bugün öğreneceğimiz inşallah kaç tane? Adil, vasıf, te'nis, marife. Dört tanesini göreceğiz bugün. Ve dersimize başlayalım. Buyurun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fel adlü. Adil. Ee, adil nedir? Tarifi bu. Hurucuhu ismin çıkmasıdır. Neden? An sigatihil asliyeti. An sigatihi sigasından. Öyle siga ki el asliyeti asıl olan sigasından. Yani bir isim asıl olan kökeninden çıkmasına adil denilmiş. Yani adil kelimesi şöyle tabir edeceksiniz. Adil e, Türkçeleştirirsen biraz fer'i demek. Her adlin bir aslı vardır. Buna da madulün ant denir. Yani çıkarılmış olduğu bir yer vardır. Ee, onu söylemek istiyor arkadaşlar. Evet. Ee, adil ne demek dedik? İsmin asıl sigasından çıkar. Nasıl çıkaracak? Tahkikan. Yani hakikaten çıkarlar. Ev takdiren veya takdiren çıkarlar. Yani aslında yoktur da biz takdir ederiz, farz ederiz, uydururuz biz takdiren.
Yani ismin e, zamirhu hurucul ismi demek. İsmin hakikaten veya yani gerçekten hakikaten veya uydurulmuş olarak, farazi olarak asıl sigasından çıkarılmasıdır. Bunu biz adli tahkiki diyoruz, adli takdiri diyoruz. Müsveddemde var. Müsveddemde arkadaşlar güzelce anlatacağım. Hakikatından çıkması ne demekmiş? Takdirasından ne demekmiş? Hemen devam edelim. Bu da nedir? Sülase meslese, sülase meslese gibi. Sülase ve meslese ikisi de üçer üçer manası ifade eder. Uharu başka manası, cuma'u da e, cemi manası ifade eder arkadaşlar. Bu e, kelimeleri de zaten şeyde göreceğiz arkadaşlar. E, müsveddemde göreceğiz. Bu sülase mesle ve uharu cuma'u kelimeleri e, adli tahkiki olmakla birinci illet, ikinci illetle vasıf sıfat manası olmakla üçer üçer e, başka manası ifade ediyor. Top, e, ondan sonra topluluk manası ifade ediyor. Bunlar nedir? E, sıfat manası olmakla bir vas, e, adil, adli tahkiki şu üç misalle. Şu Ömer ve Züfer'de de adil takdiri, yani farazi bir asılların Ömer Amiretün, Zafir, e, Züfer Zafiretünden e, çıkmıştır diye e, türettik takdiren ve e, bu misallerde adil, ikincisi de şunlarda vasıf gayrimusarıftır. Ömer ve Züfer'de ne de alemde marife, marife bir de takdiren adil gayrimusarıftır. Devam edelim. Ve babı izahını zaten anlatacağım orada. Çok girmeme gerek yok. Yani sadece bunu bilelim. Adil e, hakikaten veya takdiren e, ismin e, adil ne demek? İsmin hakikaten veya takdiren e, asıl sigasından çıkması demektir. Bu misaller sülase, meslese, uharı, cumar, takdiren misal Ömer, Züfer'dir. Ve babi ve babi katame ve babi katame, katami babı nerede? Fi Beni Temim. Beni Temim'de katam babı nedir? Aslında bu e, hasfılan bir şeyin cevabı oluyor. Katam babı da nedir arkadaşlar? Gayrı munsarıftır diyoruz. Veya şöyle demek arkadaşlar o. E, bunu örnek gibi göstermiş aslında. Geride ke Ömer'e dedi ya, aslında öyle göstermiş. Kebabi katame, katame babı gibidir. Öyle mi? Fi Beni Temim. Beni Temim'deki katam babı da bu adle örnektir demek istiyor. Babı katame, katami gayrimusarraf. Bakın Beni Temim kabilesine göre. Bunu izahını da söyleyeceğiz arkadaşlar. Katam babı Beni Temim'e göre gayrimusarraf mıdır, gayrimusarraf değil midir? Onu da göreceğiz. Ee, bunu da çok izaha gerek yok. Mana olarak bilelim. Ee, kebabı katame, katam babı gibidir. Öyle katam fi Beni. Beni Temim'de katam babı gibidir. Bu da katam babı da adle örnektir diyor.
Devam edelim. İkincisi gayrimusarrif. El vasfu vasıf. Vasıfımız ikincisi. Ee, vasıf, sıfat bildiniz. Şartı, şartı nedir vasfının? En yekunu olmasıdır. Nerede olmasıdır? Fil asıl, asılda olmasıdır. Yani bir sıfatlık manası varsa kokunda asılda olacak. Fela tazurruhu zarar vermez e, bu vasfa. Ne el galebetu galip gelmez ismin. Yani vasıf manası var ama isim manasında kullanılması, vasfı unutup da isim manasında kullanılması ne yapmaz arkadaşlar? O vasıf manasına zarar vermez. Felizalike bu sebepten dolayı surife munsarif oldu. Ne munsarif oldu? Erbaun dört kelimesi. Dört kelimesi munsarif oldu. Neredeki dört? Fi merartu binisvetin erbain. Merartu binisvetin erbain'de dört kelimesi. Merartu ben oldum ki binisvetin erbain. Dört tane kadına uğradım diyor. Yani burada arkadaşlar dört sayıdır. Ama dört kadın deyince bak kadının neyini ifade etmiş? Vasfını ifade etmiş. Vasıf. Dolayısıyla erbaun kelimesindeki asıl adet olduğu için aslında vasıf yok bakın. Adet olduğu için buna vasıf e, illeti diyemeyiz. Yani vasıf illet sayıp da gayrimusarrif yapmak için şart koyamayız. Yani e, erbaun ne olmuş? Asılda isim ama sonradan vasıf olduğu için bu gayrimusarrif değil munsarif olur. Tenvin kabul eder. Vemtenaha mümteni oldu. Yani gayrimusarrif oldu. Ne? Esvedu esvedu daha vel ergam ergam ne için? Hayyet hay için. Yılan kelimesine kullanılan ergam ve esved. Er, esved ne demek arkadaşlar? Siyah demek. Bakın vasıflık var. Siyah vasfı. Ergam da aynı alacalı. E, siyah. Bakın siyah vasfı kokeninde var aslında. Evet. Sıfatlığı var siyah diye. Veya alacalı diye. Sonradan bunlara birine isim verseniz ki yılana isim vermişler. Yine vasfına itibar edebiliriz. Yani esvet deyince burada hep hayya, yılan anlaşılmış. Ergam deyince hep yılan anlaşılmış, isim anlaşılmış. Ama kokeninde vasıf olduğu için birincisine vaz, vasıf, e, ikincisine vezfi, ilkiyle de gayrimusarrifttir diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. ادهم lil gayd, gayd için olan ادهم. Bu ادهم de aynı. E, bu da siyah manasına aynı. Kayıt kelepçe için olan, kelepçe isim olan ادهم. Başına e, siyah kara diye bunda da, da edhemde de şey var. E, söyleyin. Vasıflık var. Sonradan kelepçe isim verilmiş. Kelepçe ادهم denmiş. Ama isim olarak kullanılması önceki vasfına zarar vermez. Bir vasıf, iki vezni fi iki de gayrimusarrifttir. Ve zayıfa zayıf oldu. Ne zayıf oldu? Menu efan. Ef'anın e, gayrimusarrif olması nedir arkadaşlar? Zayıftır. Niçin? Hayyeti, hayye için. Ef'anın men'i yani munsarrafın men etmek yani gayrimusarrif yapmak. E, hayye için. Yılan için e, hayye için olan ef'an. Ef'an kelimesi hayye yılan isim vermiş. Ecdel lissakari şahin isim olan ecdelin mesela. Ahyel litahir kuşa isim olan ahyel kelimelerinin gayrimusarrif olması zayıf olmuş. Niye zayıf olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü e, ef'an hups pislik manasına gelir. Ondan sonra ecdel e, ne manaya gelir arkadaşlar? Kuvvet manasına gelir. Kuvvet sıfatı manasına. Bu pislik sıfatı manasına. Ahyel de arkadaşlar e, ne manaya gelir? Zinet ve süs Manasına gelir. Bu sıfatlık manalar ama sonradan isim olmuş. Biri şahine, biri kuşlara, bir tanesi de yılana isim olmuş. Yani vasıflarına zarar vermez. Lakin e, buradaki sıkıntı ef'an, e, pislik, ecdelin, e, ecdelin kuvvet manasına, e, ahyelin de zinet veya süs manasına geldiği şüpheli olduğu için, yani asıllığındaki vasıf manalarını vermek şüpheli olduğu için olabilir de olmayabilir. Ondan dolayı vasfa itibar edemeyiz ve vasıf ve vezn fiille Gayrı Munsarıf diyemeyiz. Vezn fiil olabilir ama vasıfın olduğu olmadığı şüpheli olduğu için Gayrı Munsarıf olmaları nedir arkadaşlar? Zayıftır. Devam edelim. Et-te'nisü. Üçüncü illet neymiş gayrimus şeyin gayrimusarrıfların? Te'nis. Yani müennes. Ne ile te? Bitti. T ile te'nis. Yani lafzan te'nis diyoruz buna T. Lafzan T'nin bulunmasına müennes. Yani lafzi T'li. T'nin görünerek bulunmasına müennes lafzi deriz. Evet. Ta'u te'nis, T ile te'nis. Şartı nedir? El alemiyet, alemiyettir. Şartı alemiyet. Arkadaşlar alemiyet deyince burada şöyle anlamayın. Ya alemiyet diye Gayrı Munsarıf illetim var. Aslında alemiyet deyince marife. Çünkü marifenin şartı alemiyet. Dolayısıyla alemiyet şart olan bir şeylerde direkt eşittir alemiyet marife. Çünkü marife Gayrı Munsarıf illetlerinden bir tanesi. Alemiyet deyince kafanız karışma. Alemiyet deyince şunu anlayın hemen. Alemiyet eşittir marife. Dolayısıyla marife illetiymiş. Te'nisin yanında ikinci illet marife arayacaksınız. Şart olarak. Evet. Vel manevi. Te'nis manevi de kezalike aynı te'nisi T ile lafzi gibidir. Yani lafızda T görünen müennes gibi manevi olan müennes de bu gibi şart alemiyetmiş. Ama ve şartı tahakkümü tesirihi. Tenis maneviyenin müennes olarak tesir etmesinin şartı nedir? Yani bir tenis manevi olmasının şartları var bir de. Şartı nedir? Ez ziyadetu ala selaset. Üç harf söz zahid olacak bir kelime. Ev taharrukul efsetu veya ortası hareket olacak. Evil ucmetu veya ucme olacak. Şu üç tanesinden biri olursa tek biri o zaman bu tenis manevidir diyeceğiz. Birinci illet, ikinci illet alemle marife Gayrı Munsarıf. Anladık mı? Anladık. Evet, misalleri göreceğiz. Ee, Zeynep. Zeynep'e bakın. Zeynep kelimesi. Lafızda T var mı? Yok. Te'nisi, laf, te'nisi e, lafızı müennes, te'nis müennes değil. T ile te'nis. Te'nis maneviye uyacak mı bakalım? Nedir? Üç harf üzerine zahid. Bak üç harflerine. Zeynep, B, B var. Üç harf üzerine zahid olduğu için te'nis manevidir Zeynep diyeceğiz. Şart alemiyet, alemle marife, killete Gayrı Munsarıf. Sekar. Ee, Sekar e, tabi e, biliyorsunuz cehennem tabakalarından bir isim olarak Sakar. Bakacağız Sakaru. T var mı lafızda T? Yok arkadaşlar. Evet. O zaman lafzi değil. Tenis, müennes. Maneviye bakalım. Ortası hareketi. Saka. Kaf ortalı. Ortası hareketi nedir arkadaşlar? Tenis manevidir. Ee, bir de isim olarak vermiş cehennem tabakalarında değil mi? Alemle marife killete Gayrı Munsarıf. Mah ve Cur. Bu İran'da e, Farisi diye genelde İran'da iki beldenin ismi Mah ve Cur. E, bakalım ikisine. Mah ve Cur'a bakalım. E, lafızda T'den yok. Te'nis manevi nasıl olacak? Ucmeymiş. İkisi de mah ve cur. Ucme olmakla nedir? Te'nis manevidir. E, mah ve cur beldeleri isim olduğu için Gayrı Munsarıftır arkadaşlar.
Anladın mı? Fehindün, Hint nedir? Yecüz caiz ne sarfuhu. Burası ayrı bir madde gibi bir şey. Hind yecüz caiz ne sarfuhu. Hind'in munsarıf olması caizdir. Hind'e bakarsınız arkadaşlar aslında Hind'e Hint kelimesi müennese alemdir her zaman. Müennes, e, lafızda T yok. Müennes manevi uyuyor mu? Üç harf üzerine zait mi? Değil. Ortası harekeli mi? Değil. Aslında ortası sakin. Hint. Ucme mi? Ucme olabilir. Diyorlar ki bir ucme, te'nis manevi, e, illet, bir de alemle marif illet de Gayrı Munsarıf da olabilir. Bakıyorlar ortası harekeli olacak dedi ya. Ortası harekeli değil ki Hint diye. Sakin. Bak kaydı uymuyor. Uymadığı için e, o zaman biz bunu munsarıf da diyebiliriz diyor. Yani te'nis manevi katmayıp da sadece alemle marif olmakla nedir diyor arkadaşlar? E, te'nis manevi kabul etmezsek yani ihtimali ucme olma olmama ihtimali de var. E ne yapacağız? O zaman ortası sakin olduğu için bunu biz buna munsarıf da diyebilirim. İkisi de diyebiliriz. Yani Hindün de diyebiliriz. Hindu de diyebiliriz. Onu demek istiyor. Devam edelim. Fe insumye. Eğer isim verirse ne ile bihi? Bu az önceki şuradaki şeyler var ya, te'nis manevi olan kelimelerinden isim verilse. Kime isim verirse bu te'nis maneviyeler arkadaşlar? Müzekkere isim verirse arkadaşlar. Yani olabilir mi? Olabilir. Yani insan olabiliyor. Yani desek ki mesela Zeynep'i kız ismi değil de erkek ismi olarak birine verseler, müzekker olsa şartı nedir? Eziyet aleyhisselam üç harf üzerine zahid olacak. Üç harf üzerine zahid olursa Zeynep ne olur? Ki zahid. Erkeğe isim verseniz yine Gayrı Munsarıftır arkadaşlar. Yani diyeceğiniz ki hocam nasıl Gayrı Munsarıf oluyor? Te'nis, e, erkeğe isim verse te'nis gider. Gitse bile sondaki B harfi te'nis yerine kaimdir diyorlar. Yani te'nis yerine kaimdir. Onun için te te'nise kabul ederiz diyorlar. Müzekker isim versek bile diyorlar. Fakat kadem kadem. Kadem müennes alemdir. Nedir? Munsarifun munsarifmiş. Akrab akrab nedir? Mümteniyon Gayrı Munsarıftır. Kadem kelimesine bakın diyor. Kadem kelimesi evet. E, ortası sakar gibi ortası harekeli mi? Evet harekeli. Te'nisi manevi manevi. Bir de alemle var. İki illette Gayrı Munsarıf. Tamam. Ama benim kademi diyor. Şeye versek, müzekker isim versek müenneslik gider. He, müzekker isim verdik. Te'nis manevi şartlarını aramayacaksınız. Çünkü müzekker isim. Müzekker isim olunca diyor direkt şartı üç harf üzerine zahit. Üç harf üzerine zahit mi? Değil. O zaman munsarıftır diyor. Müzekkere verirsiniz. Ama akrab kelimesi diyor. Bakın diyor akrab kelimesine. Müennese olursa akrab ne olur? Zeynep gibi aynı. Üç harf üzerine zahit, te'nis manevi e, ve alemle var. İki illette Gayrı Munsarıf. Ama müzekkere isim verirseniz akrabı üç üzerine zahit mi? Zahit. İşte bu zahit olan B üç harften fazla olması her ne kadar müzekkere isim verseniz bile te'nis yerine geçtiği için diyor yine te'nisi kabul ederiz diyor. Müzekkere isim verseniz bile Gayrı Munsarıf olur diyor. Anladın mı? Anladık. Devam edelim. El marifetu marife. Şartı şartı el nekune olması nedir? Alemiyet. Bak bu önemli. Marifenin şartıymış arkadaş alemiyet olmasıdır.
Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hocam marifeler kaç tane saydık biz? Muzmarat, mebni, işte esma işaret falan şey muzmarat, e, esma işaret, ismi mesuler falan hep saydık. Dolayısıyla niye sadece aleme aldı içinde marifeler altı tanesinden? Arkadaşlar genelde e, bakın muzmarat, esma işaret, ismi mesul bunların hepsi mebnidir. Ama Gayrı Munsarıf bir kelime de muğreptir. Bak zıt birbirlerine. Lam tarifli olsa lam tarifli de Gayrı Munsarıf bir kelime munsarıf olur. Kesre temini kabul eder. Dolayısıyla Gayrı Munsarıf bir kelimenin e, Gayrı Munsarıf olarak, muğreb olarak kalması için sadece alem şartı koymuştur. Ondan dolayı. Anladın mı arkadaşlar? Anlamış olduk. Evet. Geçelim müsveddemize inşallah. Müsveddemizden de anlatalım ve dersimize nihayet verelim arkadaşlar. Evet. Gayrı Munsarıf dedik. Dokuzuncusu. Hızlandırayım biraz. Adil. Bakın. Adil. Hurucul ismi ansikatil asiyeti takınatı e, hakikaten veya takdina isim aslına çıkması dedik. Devam edelim. İkincisi önemli. Adli tahkiki dedik. Tarifi. Hurucul ismi ismi çıkmadan an asli asıldan öyle asıl ki muhakkakın mevcut bir asıldan çıkacak. Öyle asıl ki yine yedullu aleyhi üzerine delalet eden delil bir delil olacak. Öyle değil ki gayrı men'i sarfi. Yani men'i sarfi. Ee, yani bir kelimenin gayrimunsarıf olmasının haricinde bir delil olacak. Yani bu adli tahkik şu demek. Bir kelime bakıyoruz elimizde var o kelime. Ee, mesela hemen ne diyelim? Sülase mesele. Sülase mesele üçer üçer diye vasıf var bak. Bir gayrimunsarıf illeti var. İkinci bir illet olmasına da delil olacak. Delil de var arkadaşlar. Nasıl delil var? Sülase mesese, sülase mesela ayrı ayrı tabii. Mesele, sülase mesese, üçer üçer. Bu da üçer üçer. Mesese üçer üçer. Yani ister bunu kullan, ister bunu kullan. Dolayısıyla sülase bizim Arap kelamda şöyle bir şey vardır. Arapçada lafız e, tekrar ediyorsa mana da tekrar eder. Mesela üçer üçer bak mana tekrar etti. İki tane oldu. Lafız sülase tek. Arap kelamında lafız tekrar ediyorsa mana tekrar eder. Burada tekrar etmediği için anlıyoruz ki bir aslı var. Bakın delil, bu delildir işte. İkinci illet olarak gayrimusarrif olmasına. Üçer üçer diye manası var. O zaman nedir? Aslı şudur aslında. Cehenil kavmi selasun selasun. Yani üç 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 ee, bana kavim geldi toplumdan selasun üç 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 geldi. Yani üçer üçer geldi. Dolayısıyla bunun aslında selasun selasun olduğundan, udul ettiğinden, e, hakiki bir aslının selasun selasun olduğuna inanıyoruz. Adlı tahkiki bir, ikincisi vasıf gayrimusarrıftır. Ukar da aynı arkadaşlar. İsm tahtı üç şeyle kullanılır. Lam min izafete kullanılır. E, burada lamla kullanılmaz tabi munsarif olur. Min izafete kullanılır. O zaman uharun min veya el uharu'dan udul etmiştir diyoruz. Çıkmıştır. Asıl var bak iki. Gayrı kelimesi manasına kullanılmıştır. Buradaki uharu başka manasına. E, asması eşat teahhurandır Türkçe. Ne oldu? Bir adlı tahkiki, ikinci. Cuma da aynı. İsim olursa faala, ef'alu, ef'alu, faala gelecek. Sıfat olursa fa, faale, faalet gelmesi lazım cemi ama böyle gelmediği için nedir? O Cuma'da bir asıl olduğunu e, söylüyoruz. Bu asıllardan birinden türemiştir diyoruz arkadaşlar. Bunlardan birinden e, türediği için nedir? Gayrimusarıftır diyoruz.
Evet arkadaşlar. İkincisi adli takdiri dedik. Tarifini okuyalım. Hurucul ismi, ismi çıkmaz. Neden? Ana aslını bir asıldan çıkaracak. Öyle asıl ki mukadderin, yani takdir edilen, uydurulan bir asıldan çıkacak. Ee, öyle yine asıl ki yedül deatü aleyhi, e, üzeri aleyhi kendi üzerine delalet ediyor. Ne delalet ediyor? Men'u sarfi. Sarfı meni. Yani şunu demek arkadaşlar. Ee, munsarıfını men edip yani gayrimunsarıf yapan bir e, delil kendisinde olmayıp e, ve farazi bir e, şey uydurup asıl uydurup ondan çıkarılan şeydir arkadaşlar. Yukarıda ne dedik? Gayrimunsarıf olmasının haricinde bir delil daha var. Ama burada e, gayrimunsarıf olmasına e, munsarıfın meni, yani gayrimunsarıf olmasına bir delil yok aslında arkadaşlar. E, ama ne diyoruz? Biz farazi olarak uyduruyoruz ve diyoruz ki ikinci illet olarak da gayrimunsarıftır bu diyoruz. Yani bir delil yok ikinci illet getirmeye. Onu demek istiyor. İsim gayrimunsarıf olmasına delalet eden bir delil olan e, gayrimunsarıf olmasına delalet eden bir delil olan uydurma asıldan çıkarılmasıdır. Yani e, gayrimunsarıf olmasına bir delil yok ama biz uydurma bir e, asıl türeterek gayrimunsarıf olmasını söylüyoruz. Bu da nedir? Ömer ve Züfer gibi. Alemle marif. Birincisi adili takdiridir. Yani Ömer'in aslında aslı maslı yok yani ama amirden türemiş diye veriyoruz. Züfer de uydurulmuş Zafir'den türemiştir. Çünkü bir delil yok. Yukarıdakinde delil vardı. Ama Ömer'de bir delil yok. Aslının amir veya Züfer'in zafir olduğuna dair. Ama farazi bir takdir, farazi takdiri uydurulan bir asıldan üretilmiştir diyoruz. Ömer ve Züfer adli takdiri ve ikincisi de nedir? Alemle marife killetle gayrimusarıftır arkadaşlar. Evet. Geçelim arkadaşlar. Ne dedik? Katam babı dedik. Şöyle biraz daha şey yapayım isterseniz. Katam babından maksat ne? Musannif Hazretleri kısaca söylemiş ama asıl maksat ne o? Ahirinde ra olmayan, katami'de ra yok bakın. Katami ra yok. Ahirinde ra olmayan, müennesi alem olan, faali vezninde olan her şey. Yani bakın faali vezni katami diye ahirinde ra yok. Müennes alem olmuş. Bunlar Beni Temim'e göre katam babı arkadaşlar gayrimunsarıftır. Te'nis ve alemle marife. Yani adli ihtiyaç yok. Beni Temim'e göre gayrimunsarıf. Onun için gayrimunsarıflar zikret katam babını. Ama Hicaz ehline göre mebni diyor. Kes sözüne mebnidir diyor. Gayrimunsarıf olunca murab olur. Hicazlara göre mebni olur arkadaşlar. Mebni olması da bir kelimenin üç tane illet olursa da mebni olur. İki illetle gayrimunsarıf ama üç illet olursa. Bu da diyor ki te'nis alemle marife mi? Evet diyor Hicaz'da. Bir de adli ihtiyaç duyuyoruz diyor. Katimetünden udul etmiştir diyor. Anladın mı? O zaman nedir? Üç illetle munsarıftır diyorlar. Mebnidir ve munsarıftır. Ahirinde ra olanlar, mesela hazarı ve tamarı gibi ra olanlar müennes alem olan faali veznindeki her alem Beni Temim'in ekserine göre nedir arkadaşlar? Mebnidir. Tamaru, hazaru diye ağır geldiği için dile Kesresi mebnidir. Dolayısıyla mu'reb değildir. Gayrimusarrif değildir. Üç illetle e, anladınız zaten. Ama Beni Temim'in azı da mu'rebtir demiş. Hicazlara göre bu zaten mebni. Üç illet de vardır diyor. Te'nis, alem ve marife, adil. Hazıretün ve tamiretünden usul etmiştir diyor arkadaşlar. Evet. Geçelim ikinciye. Gayrimusarrifin ikincisi nedir arkadaşlar? Vasıf. Dikkat edelim. Vasıf arkadaşlar. Vasfı asılda olmasıdır. Vasfın şartı nedir arkadaşlar? Vasıf asılda olmasıdır. Ee, ismi yani vasıf üzere galip gelmesi vasfa zarar vermez diyor arkadaşlar. Evet. Bundan dolayı bakın misal verin. Merartu bin nisvetinde erbain e, dört kadına uğradım. Erbaun kelimesi munsarıftır. Çünkü e, asılda erbaun dörttür. Sayıdır yani. Bu sıfat değildir. Sonradan kadına vasıflanmış, e, vasıf olarak verilmiş dört kadın diye. Sonradan vasıfladığı için nedir? Gayrimusarrif olmaz. Munsarıftır. Ama ismin üzerine galip gelip de yine aynı şeye devam etmesi, gayrimusarrif olması nedir? Esvet ve ergam. Bunlarda siyah manasını, sıfat manası vardı. Daha sonra yılana isim verilmiş. Bakın yılana isim olarak esvet deyince hep yılan anlaşılmış. Ergam deyince hep yılan anlaşılmış. Ama asıllarında bunun alacalı veya siyah manası, vasıf manası olduğu için esvet ve ergam, hayye isim olan yılana gayrimusarrif. Edhem de aynı sıfat siyah manasına e, siyah yılan. Demir kelepçe, e, özür dilerim şu yılan demişim ama yılan de, değil bu. Siyah kelimesi. Kime isim verilmiş arkadaşlar bu? E, kayda, demir kelepçeye edhem demiş. Dolayısıyla vasıflık aslında nedir? Vasıflık vardır siyah manası. Sonradan gayda olan demir manasına gelen gayda, kelepçe manasına gelen kayda isim olmuştur. İsim olması her zaman edhem deyince gayda akla gelmesi, isim olması önceki aslı vasfına zarar vermez. Bir vasıf bir de vezni fiil, bunlar da gayrimusarıftır. Gayrimusarrif olması zayıftır demişiz. Yani ef'an yılana isim olan hayyeye, ecdel, sakara yani kuvvet manasına gelen ef'an mesela fa'vet, hubsün, pislik. Pislik manasına, sıfatı manasına gelen ef'anın yılana isim olması veya ecdel, cedel, kuvvet manasına gelen ecdelin sakar olan şahin e, isim üzerine, isme kullanılması. Ahyelin de arkadaşlar, ahyelin de arkadaşlar e, zinet süs manasına gelip tair için kuşa alem olarak kullanılması nedir? Bunlar zayıftır arkadaşlar. Zayıf olduğu için. Şunlarda dedik ne dedik? Ee, birinci illet vasıf dedik. İkinci illet arkadaşlar ee, vezn fiil dedim ama alemle marif olduğu için marife de diyebiliriz bunlara. Marife gayrimusarrif efan. Çünkü alemle marif olmuş. Ee, bir vasıf. Vasfın ikinci zaten ee, vasıf. Şart alemiyet yoktu. Alemiyet dedik ama vezn fiil de diyebiliriz. Yani vasfın şart alemiyet değildi. Alamet diyebiliriz. Ee, şey de diyebiliriz. Vezn fiil de diyebiliriz. Ef'an bu şuradaki e, şeylerin, kelimelerin e, vasıf manası, şuradaki sıfat manalarının pise kuvvet veya zinet süs manasına gelmeleri zayıf olduğu için vasıf vasıf illetidir diyemiyoruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim.
Te'ü Te'nis. Üçüncüsü neymiş arkadaşlar? Te'ü Te'nis. Yani müennes T'si olacak. Te'ü Te'nis de ikiye ayrılır diyor. Bakın dikkat edin. Te'ü Te'nis nasıl olur arkadaşlar? Lafzı olur. Fatıma gibi. Te'ü Te'nis var. Şartı da alemiyet, alemle marife, iki illette gayrimusarif. Tamam. Şartı alemiyet ikisinin de. Te'nis ikiye ayrılıyor. Te'nisi manevi. Te'nis manevi olması için şartları var arkadaşlar. Bunlar üç harf üzeri zait olacak. Ee, veya ne olacak? Ortası harekeli olacak arkadaşlar. Veya ucme. Yabancı bir kelime olacak. Tamam mı arkadaşlar? Ee, bakalım. Zeynep kelimesi. Zeynep kelimesi müennes mi? Müennes isim veriyoruz öyle mi? Te'ü te'nis var mı lafzen? Lafzen yok. O zaman te'nis manevi uyabilir. Üç tane zait mi? Zait. O zaman bu te'nis manevidir diyeceğiz. Birinci illet, ikinci illet. Alemle marife gayrimusarrif. Sakar. Bakıyoruz te'nis lafzen T yok. Sakar kelimesine baktınız. Ortası harekeli. Evet uydu buna. Cehennem tabakalarından bir isim e, tabakasına. E, cehennem tabakalarından bir isim Sakar'dır. E, Sakar kelimesi ortası harekeli oldu mu? Harekeli. Te'nis manevi. Bir de alemle marif olmuş. İki illete gayrimusarrif. Mah ve Cur iki e, Mah ve Cur ayrı ayrı isimler bunlar. Ee, İran'da bir beldenin ismi arkadaşlar bunlar. Mah ve Cur nedir? E, ucme kelime, yabancı kelimedir. Nedir? E, te'nis manevi, ikinci alemle e, marife, iki illete gayrimusarriftır. Anladım mı arkadaşlar? Anladık. Evet. Hint kelimesini dedik. Hint kelimesine bakıyoruz. Hint kelimesi munsarif veya gayrimusarrif olması caizdir. Önceki yerde söyledim zaten. Ee, niye munsarif veya gayrimusarrif olabilir dedik. Devam edelim. Ee, şurada bir şey var. İncelik var. Ee, te'nisi maneviyeler yani müenneslere müzekkere isim versek ne olur arkadaşlar? Zeynep'i bir erkek isim versek ne olur? Şuradaki Zeynep'i. Te'nis manevi müzekkere isim verirse şart üç harfine zahid olacak. Kadem kelimesi. Kadem kelimesi müennestir her zaman arkadaşlar. Müennes isimdir. Bunun kadem biz erkeğe isim versek şartı diyor üç harfine zahid olacak. Olmazsa diyor munsarıftır diyor. Evet. Akrab kelimesi gayrimusarrif. Ee, nasıl gayrimusarrif arkadaşlar? Bu e, Zeynep gibi aynı yukarıdaki şarta uyarsa te'nis manevi bir müennese verirseniz bir te'nis manevi bir de alem ve gayrimusarrif. Sıkıntı yok bunda. Ama akrabı biz müzekkere isim verirsek ne olacak? Müzekkere isim verirse şu, şu oluyor arkadaşlar. Üç üzerine zahid olacak diyor. Bak üç üzerine zahid mi zahid? Gayrimusarriftır. Şunu diyebilirsiniz. Hocam müzekkere isim verince ya nasıl te'nis manevi tekrar yapabiliyor? Arkadaşlar dördüncü müzekkere isim bile versek dördüncü harf te'nis yerine kaim oluyormuş. Ondan dolayı müzekkere isim bile olsa biz bunu te'nis kabul ederiz. Müzekkere isim bile ise bir de alemle marife iki illetle gayrimusarriftır yine. Şartını anladığınız müzekkere olunca üç harfine zahid olacak. Evet devam edelim. Ee, sonuncusu zannedersem bu da gayrimusarrifin dördüncüsü nedir arkadaşlar? Marifedir. Ve bu şartı alemiyettir. Niye marifenin alemle olduğunu zaten kitabımız dersimizin başında izah etmiştik arkadaşlar. Evet arkadaşlar başka bir derse görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Sadakallahul azim.